Zülhicce'nin ilk gününe mahsus borçların ödenmesi için. Bu da bir acayip bir şey. Herkes borçlandı. Hele dolar, euro borcu olan mahvoldu gitti falan. Ha burada sayfa 75'te bir dua var. Çok önemli bir duadır. Bu Zülhicce'nin 3, 7, 11 işte sayıya göre ne kadar okuyabilirsen efendim Allah Teala'dan yakın bir kurtuluş. Allahümme feracekel karib, Allahümme sitrakel hasin, muhkem bir örtünle beni ört. Allah marufel kadim, senin iyiliğin ezelidir. Ezeli iyiliğinle bana iyilik yap. Tamam mı? Ya Rabbi sen bizi güzel iyilik şeylere, ikramlara alıştırdın. Ne olur alıştırdığın ikramlardan geri bırakma ya Rabbel alemin. Allahümme avaidekel hasene, Allahümme atakel hasenel cemil. Ya Rabbi güzel lütfunu, ikramiyeni, bahşını. Ha şimdi devlet emeklere maaş veriyor, ikramiye veriyor. Ne yapsın? O da bu sene başladı işte yani. Ondan evvel bir şey gördüğümüz yoktu bayramda. 1000 lira işte falan ikramiye veriyor, öyle mi? Şimdi o da diyor ki ya Rabbi diyor işte bayramdır, 10 gecelerdir. Sen de verdin mi acayip verirsin, kurban olduğum. 1000 lira vermezsin hoş. Senin güzel lütfunu istiyorum diyor. O sana bir lütuf verdiği zaman dünya ahiret köşeyi döndü. Ya kadimel ihsan, ihsanekel kadim. Ne büyük dua bu biliyor musun? Ey ihsanı ezeli olan, ezeli ihsanından beni de gör diyor yani. Çok büyük dua. Ya daimel maruf, marufe daim. İyiliği devamlı olan. Öyle bir verir, iki vermez, üç vermez, unutur, gider. Mevla unutur mu? Ancak ey iyiliği daim olan, devamlı iyiliğinden istiyorum. Bu dua borç için 10 günlerde özel. Yani her zaman okunur ama 10 günlerde bu sayfa 75'te buna devam edelim. Sonra Mevlana Hazretleri buyuruyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özel ashabına hususi bir dua öğretiyor. Bu şeyde var. Yani 5 duadan biridir ama burada rivayet biraz daha farklıdır. İşte hasbiyallah ve kefa. Allah yeter artar diyor. Doğru mu? Semi'allahu limen de. Allah dua edeni işitir diyor. 2. Leyse verâllâhu münteha. Allah'tan öte aranacak, rızası istenecek bir zat yok diyor. Doğru mu? Men tevekkele Allah. Burada iki ziyade var. Men tevekkele Allah kefa. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Ve men i'tasama billahi neca. Kim Allah'a yapışırsa kurtulur. Bu zikir de özeldir. Bu 10 günlerde bazı hususi sahabe-i kirama öğretmiş. Rıdvanullah aleyhi mecmain. Onlardan meşayih vasıtasıyla bize intikal etmiş. Kaynaklarını verdim. Bu zikre de devam edilirse bu sıkıntılara, belalara, ekonomik savaşlara, dünyanın gavurun üzerimize çullanmasına karşı tam zamanıdır. Allah yeter, dua edeni işitir, kabul eder, efendim, tevekkül edene kifayet eder, ona sarılan kurtulur. Bu zikri de bu niyetle okursak inşallah bu da çok faziletli olacak.